Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Bitcoin ve kripto paralara ilgi günden güne artmaya devam ederken, Deloitte şirketi finans sektöründeki yöneticiler ve uzmanların katıldığı bir anket yaptı. Ankete Almanya, A B D, Japonya gibi büyük ülkelerin aralarında bulunduğu on ülkeden bin iki yüz seksen ekonomist katıldı. Katılımcıların yüzde yetmiş altısı kripto para birimleri ve dijital varlıkların önümüzdeki beş ila on yıl içinde hükümetler tarafından destek gören fiat para birimlerinin yerini alacağını veya onlara güçlü bir rakip olacağını düşündüklerini söylediler. Anket sonuçlarının açıklandığı raporda, dijital varlıklar çağına katılım bir seçenek değil, kaçınılmaz. Liderlere yalnızca dijital varlıkları ve yeni küresel finansal hizmet altyapısını kendi yararlarına olacak şekilde nasıl kullanacaklarına karar vermek kalıyor İfadelerine yer verildi. Katılımcılar ayrıca, finansal hizmet şirketlerinin rakiplerine karşı başarı elde edebilmesi için kripto para birimleri, dijital varlıklar ve blok zinciri trendi ile birlikte hareket etmesi gerektiğini düşünüyor. Anket sonuçlarına ait önemli bir diğer konu ise bu gerekliliğe rağmen mevcut altyapı sorunları sebebiyle dijital varlıklara geçişin o kadar da kolay olmayacağı. Zira katılımcıların yüzde altmış beşi, kriptoya yönelik finansal altyapı eksikliğinin dijital varlıklara geçişteki en büyük engel olduğuna dikkat çekiyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.